Rıdvan. Sevişek mi?
Sormayacaksın san.
Naz. Sevişek mi? Gelsene. Gece yatağımda bekliyor olacağım.
Emre. Sevişek mi lan?
Ne oluyor amına koyayım?
Şimal, sevişelim mi aşkım?
Tabii ki bebeğim.
Bu da dünden hazır amına koyayım.
Evren. Sevişelim mi?
Ses kaydı mı? Şöyle.
Buse. Canım. Sevişek mi? Ay bu gece başım ağrıyor.
Ya Allah
Zoe. Sevişek mi? Neden? Tabii böyle sorulursa zaten haklısın, sen de daha seksi bir giriş yapmalıydım. Zülal, sevişek mi?
Sevişek mi? Hayır. Neden?
Kuzenimsin.
Olsun.
Sevişek mi?
Siktir
Serkan sevişek mi lan?
Bir siktir git amına koyayım.
Öykü. Hı. Sevişek mi lan?
Siktir ya.
Lezlik mi başladı?
Buse.
Ne?
Sevişek mi?
Hayır.
Kalk karı sikişak!
Emre.
Efendim?
Sevişek mi?
Hadi sene. Ümit beni bağla.
Esra sevişek mi?
Ay kanı kan lazım.
<laughs> Şimdi siz niye böyle dediğini anlamadınız tabii. Hemen bir açıklama yapıyorum. Sanki çok umurunuzdaymış gibi. <laughs> Arkadaş yirmilik dişini çektirdi de ondan ötürü. Kan olmasa sevişeceğiz ama. Hep sevişiyor.
Derya. Hı. Sevişelim mi?
Hadi.
Derya sadece bir şakaydı.
Kendimi öldüreceğim kendimi. Yakacağım.
Şeyda. Ah. Sevişelim mi?
Ben daha bakayım.
Yanımda kimse yoksa kime diyeceğim? Kendi kendime mi diyeceğim? Pekala. Yaprak. Sevişelim mi? Seni çok istiyorum. Oh ben de bebeğim gel. Aa, ışıklar kapandı.
Salih. Sevişelim mi?
Ben saçma saçma konuşma. Olabilir, neden olmaz, ne zaman?
Anne. Abi saçmalamayın. Bu küçük artık bu kadar da uzun boy değil. O benim annem lan. Beni doğuran kadın. Çüş.